İncinin tarihçesi nedir?
Merhaba, bugün Kayseri'nin tarihi mekanlarından olan Gevher Nesibe Müzesi'nin önündeyiz. Size buradan İnci'nin tarihini anlatmaya çalışacağım. İnci, tarih boyunca yüzyıllardır doğal oluşumundan dolayı insanlar tarafından değerli görülmüştür. İncinin popüler olmasında bazı temel nedenler şunlardır. İnci, antik çağlardan beri kullanılan takı ve süs eşyasıdır. Birçok kültürde inci, zenginlik, güzellik ve statü sembolü olarak görülmüştür. Bu tarihsel ve kültürel önemi incinin popülerliğini artırmıştır. İnciler doğal olarak güzel ve çekici bir parlaklığa sahip olmalarıyla bilinir. İnci, takılarda ve mücevherlerde kullanıldığında zarafet ve şıklık katmaktadır. Bu estetik değer insanların inciyi tercih etmesinde etkili olmuştur. İnciler deniz veya tatlı su gibi doğal ortamlarda oluştuğundan nadir bulunurlar. İnciler moda dünyasında da önemli bir yere sahiptir. Tasarımcılar ve ünlüler incileri kıyafetlerinde de aksesuarlarında da sıkça kullanırlar. Bu da incinin popülaritesini artıran bir faktördür. İnci birçok efsane, mit ve hikayede önemli bir rol oynamıştır. Örneğin Antik Roma mitolojisinde doğa tanrıçası Venüs'ün doğduğunda denizden çıktığı ve saçlarının incilerle süslendiği söylenmiştir. Bu tür efsaneler incinin mistik ve büyülü bir niteliği olduğu fikrini yaymıştır. Daha fazla bilgi edinmek, ürün ve tasarımlarımıza göz atmak için açıklama kısmındaki linklerden bize ulaşabilirsiniz. İnciyi en iyi birinci bilir. Çünkü her kadın birincidir.